Önerge üzerinde söz isteyen Rize Milletvekili Sayın Tahsin Ocaklı. Buyurun Sayın Ocaklı.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri ve ekranları başında uyumadığını bildiğim sevgili emekçiler ve emekliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 15 maddelik bir torba yasa geldi ama içinde en önemlisi olan 7. maddeyle ilgili, yani emeklilerimizle ilgili verdiğimiz önerge üzerine söz almış bulunmaktayım. Önce bir bakalım. Bu maddeye geçmeden önce şunu da söylemem lazım. Bugün 21 Ocak. 21 Ocak çok önemli bir gün. 21 Ocak'ta tam bir yıl önce 36'sı çocuk, 78 canımızı kaybettiğimiz Kartalkaya faciasının sorumlularını, acılarını ve öfkemizi yeniden hatırlatmak istiyorum. Ve o dava bitmiş falan sayılmaz. O Kültür ve Turizm Bakanı yargılanmadan bu dava bitmiş sayılmaz. Onu da bizim iktidarımızda göstereceğiz. Bu böyle bilinsin. Nusaybin'de yaşanan bayrağımıza yapılan saldırıyı da ayrıca kınıyorum. Bu bizim birliğimizi ve beraberliğimizi bozmaz. Bu konuda sanıyorum bütün siyasi partiler ve elbette görüş birliği içindedir. Değerli vekiller, ekranları başında bizi bekleyen emeklilerimiz, önce neymiş size bir hatırlatalım şöyle bir. AKP iktidarı göreve geldiğinde hatırlatmak isterim özellikle emeklilerimize 1,5 asgari ücret tutarında aylık veriliyordu. Doğru mu? Doğru. Peki şimdi ne oldu? Bugün ne oldu? O asgari ücret yarısından biraz daha fazla hale geldi. Yani asgari ücrette emeklilerimiz eridi, bitti, gitti. Asgari ücret 250 TL iken en düşük emekli maaşı o zaman 332 liraymış. Şimdi ne oldu? Ekim 2025 itibariyle 4A'dan emekli olanlar için 20.047 lira, 4B'den emekli olanlar için 15.849 lira, 4C'den emekli olanlar için de 31.050 lira aylık alacak şekilde 16 milyon emekliyi açlık sınırının altında mahkum eden bir yasa teklifini torba olarak karşımıza getirdiniz. Ayıptır, utanın ya. Hiç mi vicdan yok sizde ya? Hiç mi vicdan yok ya?
Siz geldiğinizde bir emekli aylığıyla 8,5 altın alıyorduk. Şimdi bugün 1,7 çeyrek altın alabiliyoruz. Bu kayıp, bu dolara da bakarız, kiralara da bakarız, ete de bakarız. Verdiğiniz fark 1 kilogram et parası ayıptır, utanın ya. Kıymanın kilosu olmuş 800 lira. Ankara'da olmuş kiralar 45 milyon lira. Siz 20 bin lirayla emekli maaşına geçinin diye mahkum ediyorsunuz ya. Bundan utanmanız lazım arkadaşlar ya. Tabii sizin hesaba göre Sayın Cevdet Yılmaz'ın da bir beyanı var. Kişi başına düşen 17.785 dolar, 748 dolar. Bu para 64.000 TL aylığa denk geliyor. Bizi izleyen emeklilere soruyorum şimdi. Bu rakamı alan emekliniz var mı yok mu? Bir kişi çıksın desin ki ben 64 bin lira emekli aylığı alıyorum. 16 milyonun içinde yoksulluğa mahkum ettiğiniz sayı 15 milyon. Şimdi 5 milyon kişiye vereceksiniz 1000 lira fark. Bunun için bunu utanmadan meclise getiriyorsunuz ya. Ayıptır ya. Değerli milletvekilleri, 2019'dan beri her yıl yasayla belirlenirken kök aylıkları yerinde saydı. Yüksek maaş alanların aylıkları en düşüğe yaklaştırılırken bütün emeklilerin gelirleri adeta bir yoksulluğa getirildi. Bütün emekliler yoksullukta adeta eşitlendi. Süremin çok azaldığını tabii hesaplayamıyorum. Ama buradan MHP grubuna da özellikle bir şey söylemek istiyorum. Sayın Bahçeli'nin sefalet ücreti açıklamasından sonra size umut bağlayan emeklilere biz iktidar değiliz, ittifak ortağıyız demek sizin vicdanınıza bu emeklileri aklamak için yetiyor mu Allah'ınızı severseniz ya? Olmaz arkadaşlar, bu kabul edilebilir bir şey değildir yani. 20 bin lira aylığa evet diyen milletvekillerini bu akşam tarih yazacak. Kim evet dedi, kim hayır dedi? Sabah uyandığında emekliler görecek. Kim evet diyor, kim hayır diyor. Bir şey istiyoruz ya, kaynak yok diyorsunuz. Köylere kaynak var, köprülere kaynak var, müteahhitlere kaynak var, garanti projelerine kaynak var. Şu emekliye gelince, bu emekçiye gelince niye kaynak yok arkadaş ya? Bu emekli dediğiniz şey çayını toplayan nenedir, fındığını satan dededir. Balıkçılıktan 3 kilo satarım da para ederim diyen emekli öğretmendir. Şoförlük yapandır. Ayıptır. Bunlara bu farkı vermeniz sizin neyinizi eksiltir ya? Kesin başka bir yerden ya. Kesin ya.
Olmaz böyle bir şey. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi bu teklife evet dememeniz halinde sizi tarihin çöplüğüne gönderecek olan kadrolara sahiptir ve biz bu iktidarı kurarız. Bu halkın da, bu geçim derdinin de, herkesin de.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum.